Menendez kardeşler Lyle ve Erik, Amerika'nın en kan donduran aile içi cinayetlerinden birini işleyerek bin dokuz yüz seksen dokuzda ebeveynleri Jose ve Kitty Menendez'i acımasızca katlettiler. Bu iki kardeş Beverly Hills'teki lüks evlerinde av tüfeğiyle anne ve babalarını öldürdü. Evlerinin içinde yankılanan silah sesleri hem komşuları hem de o dönemin medyasını şoke etti. Anne ve babalarını soğukkanlılıkla öldürdükten sonra kardeşler soygun süsü vererek polisin dikkatini dağıtmaya çalıştılar. Fakat olayın ardından şüpheli davranışları dikkat çekmeye başlayacaktı. Jose Menendez oldukça varlıklı bir iş adamıydı. Küba'dan Amerika'ya göç etmiş, burada Hollywood film endüstrisinde büyük bir başarı yakalamıştı. Eşi Kitty ise Hollywood'a oyuncu olmak için gelmiş ancak aradığını bulamayınca evliliğine odaklanmıştı. Dışarıdan bakıldığında Menendez ailesi Amerikan rüyasının simgesi gibiydi. Ancak bu pırıl pırıl görüntünün ardında yıllardır gizlenen karanlık sırlar yatıyordu. Cinayetin işlendiği geceye kadar kimse bu ailede yaşananların bu kadar derin ve rahatsız edici olabileceğini tahmin edememişti. Cinayet sonrası Lyle ve Erik polise verdikleri ifadelerde ebeveynlerinin ölümlerinin kendilerini yıktığını söylediler. Ancak bu trajediden hemen sonra başlayan harcamaları dikkatleri hızla üzerlerine çekti. Lyle lüks bir Rolex saat aldı. Erik ise pahalı tenis derslerine başladı. Ayrıca milyonlarca dolar değerinde mülkler ve arabalar aldılar. Bu gösterişli yaşam tarzı kardeşlerin aslında büyük bir miras için cinayeti planladıkları fikrini güçlendirdi. Polis soruşturması derinleştikçe kardeşlerin suçlu olabileceğine dair ipuçları birikmeye başladı. Dava sürecinde Menendez kardeşler kamuoyunu şok eden bir savunma stratejisi izlediler. Erik ve Lyle babaları Jose'nin onları yıllarca fiziksel ve cinsel istismara maruz bıraktığını iddia ettiler. Lyle babalarının kendisine çocuk yaşta nasıl istismarda bulunduğunu anlatırken mahkeme salonunda ürkütücü bir sessizlik hakimdi. Erik ise annesinin bu istismarı bildiğini ancak asla müdahale etmediğini söyleyerek Kitty'yi de suçladı. Bu itiraflar medyada devasa bir yankı uyandırdı. Ancak savcılar kardeşlerin asıl motivasyonlarının istismar değil, aile mirası olduğunu savundular. Savcılık Menendez kardeşlerin soğukkanlı bir plan yaparak bu cinayeti işlediğini vurguladı. İlk cinayet girişimleri ailece çıktıkları bir tatilde suya düşmüştü. İkili babalarının arabasını bozarak kaza yapmalarını sağlamaya çalıştı. Fakat plan başarısız oldu. Sonrasında Beverly Hills'teki evde her şey korkunç bir hızla gelişti. Kardeşler av tüfeğiyle ebeveynlerine defalarca ateş etti. Jose koltukta otururken vuruldu. Kitty ise kaçmaya çalıştı ama başaramadı. Cesetlerin durumu cinayetin acımasızlığını tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyordu.
Menendez kardeşlerin duruşmaları bir medya sirkine dönüştü. Kardeşlerin gözyaşları içinde verdikleri ifadeler istismar iddialarıyla birleştiğinde halkın ikiye bölünmesine neden oldu. Bir kesim kardeşlerin yıllarca süren şiddetin ve istismarın kurbanı olduğunu düşünürken, diğer kesim bunun sadece bir manipülasyon olduğunu savunuyordu. Özellikle Erik Menendez'in mahkeme sırasında ruhsal çöküntü içinde verdiği ifadeler birçok kişiyi etkiledi. Ancak jüri bu duygusal sahnelerin ardındaki gerçekleri anlamakta zorluk çekti. İlk duruşmalar iki ayrı jüri tarafından izlendi ancak karar çıkmadı. Sonrasında yapılan ikinci duruşmada istismar iddiaları daha az vurgulandı ve savcılık kardeşlerin soğukkanlılıkla bu cinayeti miras için işlediklerini kanıtlamaya çalıştı. İkinci duruşmanın sonunda her iki kardeş de ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu karar hem kamuoyunda hem de medya dünyasında geniş yankı buldu. Birçok insan cezanın adaletin yerini bulduğunu düşünürken, bazıları kardeşlerin çocukluk travmalarının yeterince dikkate alınmadığını savundu. Menendez kardeşlerin hikayesi Amerika'da aile içi şiddet, istismar ve hukuki sistemin sınırlarını sorgulatan bir tartışma başlattı. Olayın üzerinden yıllar geçmesine rağmen Lyle ve Erik Menendez'in davası hala televizyon programlarına, belgesellere ve film senaryolarına konu oluyor. Bugün hapishanede olan kardeşler medyanın ilgisini çekmeye devam ediyor.